Olur ki farkında olmadan yanlış yapmış olabiliriz, eksik bıraktığımız şeyler olabilir. Dolayısıyla karşı tarafın ne söylediğini çok önemsememiz lazım.
Ama konularımız çok. Onun için kısaca toparlamanızı rica edeceğim.
Kısaca şu, bir, ekonomi çok iyi bildiğim bir konu değil.
Çünkü çok fazla şey sormak istiyorum sizlere.
Dolayısıyla bilmediğim konularda prensip olarak konuşmayı doğru bulmam. Ama Mehmet Şimşek e, güvendiğim bir insan, ekonomide çok iyi bilen bir insan, kısa bir süre içerisinde ekonomiye düzelteceğine inanıyorum. Bu bir temenni ama bilmediğim için konuşmayacağım. E, zamanında FETÖ'yü uyardıklarını söylediler. Çok doğru. Biz farkında olmadığımız dönemlerde e, bizi uyardılar. Ama keşke FETÖ'nün kökünü kazımak istediğimiz dönemde de onlarla birlikte olmasalardı. Onların kendilerine sunduğu tapeler üzerinden Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize yönelik siyasetler izlemeselerdi. Hatta onların gazeteler önünde poz vermeselerdi, onların bankaları önünde. Hatta işte siz kendi muhalefetinizi tasfiye etmek için bile on beş Temmuz'u bir tertip olarak bu tür söylemlerde de keşke bulunmasalardı. Vaktinde bizi uyardıkları için kendilerine müteşekkiriz. Ama biz kökünü kazımak istediğimizde,
Sayın Metiner bize de bir şey, Sayın Metiner, bize de bir sürü FETÖ'cü danışman geldi. Nereden geldiğini de bilmiyoruz.
yani kökünü kazımak istediğimiz
Bize de gelmişler yani. Bize de sirayet etmiş.
Aslında her partiye sızmış.
dönemde de
Bize de sirayet etmişler.
kökünü kazımak istediğimiz dönemde de keşke dostlarımız, bu dostlarımız onların safında yer almasalardı.
Her parti.
Ee, evet.
Söyleyecekleriniz bittiyse konularımızı
Ama e, demokrasi endeksi konusunda ben Türkiye'nin pek çok Avrupa ülkesinden çok daha ileride olduğu kanaatindeyim. Avrupa'yı da bilen bir insan olarak söylüyorum. Siz bugün Avrupa'ya gidin, sadece deyin ki İsrail terör devletine karşıyız. Sadece bunu deyin ha. Başka hiçbir şey değil. Demokrasiyi gösterirler size veya o devletle savaşım halinde olan herhangi bir terör örgütünün kendisine dolaylı bir övgüde bulunun. Zaten partilerinin kurulmasına, parlamentolarına girmelerine asla izin vermezler de onlara dolaylı bir övgüde bulun da size demokrasiyi göstersinler. Dolayısıyla demokrasi endeksinde Türkiye pek çok Avrupa ülkesiyle kıyaslanmayacak ölçüde ileridedir ama bu demokraside e, her şeyi çok mükemmel yaptığımız anlamına gelen bir saptama da değil elbette.
evet, daha alacak yolumuz var diyorsun.
Tabii ki daha yapacak çok işlerimiz var ya, yapacağız.
Şimdi, şimdi. E,